<laughs> Cümleten hepinize selamun aleyküm. Yepyeni bir P U B G Mobile terörü, yepyeni bir kışkırtmalı, yepyeni bir F S M S ders verme videosu işte ya. Her neyse ondan işte ya. Bu aralar bir platform ile anlaşma sağlıyorum. Haberiniz olsun. Düzenli orada sizin için yayın açacağım. Onun için hazırlık yapıyorum. Ha bu arada geçen gün Tvarasti ile Diyarbakır'ı çektim ya. Aynı şey bizim Sivaslı vardı la. Sivaslı'ya da yapayım mı la? Yap diyorsanız videonun yorumuna yazın da. Size zahmet bilen de ona göre yapayım. Ee, ha birkaçınız da diyordu ki abi bu e, videolarda teşekkür tuşu varmış. Onu aç dediler. Onu açtım. Katıl butonu dediniz, onu da açtım. Yani herhalde açmıştır Ataman. Editör açtıysan bilmiyorum, açmadıysan nereden bakılıyor onu da bilmiyorum. Varsa kelamen ben videoya giriyorum. Size zahmet siz bol bol like atın. Bol bol yorum atın. Bol bol da gerçekten abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ayşeciğim nereye atlıyorsun? Sen atlıyorsun değil mi?
Severni'ye atlayacağım.
Dayı rank kasıyoruz da bize eşlik edersen iyi olur.
Tamam ya, zaten benim işim bu. Sen merak etme.
Tamam dayı.
Sen nerelisin?
Kayseri dayı.
Neden?
Nasıl neden?
Pardon. Nasıl?
Dedelerim Kayserili olduğu için olmasın dayı.
Niye?
Dayı tövbe yarabbim. Şaka mısın dayı?
He pardon, niye değil ya? Neresinden olacaktı, kusura bakma.
He dayı tamam sıkıntı değil. Develi dayı.
Develi ha.
Da merkezde oturuyoruz.
Ha. Sen o zaman devecisin ha?
He dayı deveciyim ben.
Develi'de oturduğuna göre devecisin.
Büyük dedem deve güreşçileri güreşi yaptırıyormuş dayı. Gel istersen seni de güreştireyim.
Oğlum ben deve miyim la? Angus.
Vela havle vela kuvvet.
Kauçuk.
Yok muşamba.
Oğlum sen benim kaç yaşında biliyor musun lan beni deve yaptın? Geblo.
Ne bileyim dayı profilinde yaşın yazmıyor ya. Merak ettim kaç yaşındasın?
Deden kaç yaşında senin?
Benim dedem rahmetli olalı çok olmuş dayı.
Tamam da kaç yaşındaydı yani bu şimdi hayatta olsaydı onu diyorum.
Şu an hayatta olsaydı yüz elli falan olurdu.
He Allah rahmet eylesin maşallah o neymiş ya.
Amin.
Oğlum bu köpek var la burada.
Neyi var?
Burada bir tane köpek geziyor.
Köpek.
O köpek benim dayıcı.
Adam var.
<laughs>
<laughs> Gülüşe bak.
O gülüş ne ya?
Oğlum o kim la öyle maymun gibi gülüyor la?
Diyeceğim ki Sizin tüm sesiniz mi açık diyeceğim de yanımızda yanımızda kimse yok. Bunlar şu herhalde şu güldü ya şu. Ya şunu öldürün.
Oğlum vallahi biri maymun gibi gülüyor la. Ha?
Yemin ediyorum var ya.
Vallahi maymunlar cehennemindeyim. Sanki kisme görmemiş, sanki kisme duymamış.
Ben size bir şey söyleyeyim. Ben evrime inanmıyordum ama bu saatten sonra inanıyorum.
Vallahi insanların maymundan geldiğini şimdi öğrendim.
Allah Allah.
Üç numara hele gelsene sana zahmet ya.
E söyle bakayım, geliyor.
Ya sana zahmet, sana zahmet bir gelir misin burada? Aa burada benim başımda durur musun? Ben bir...
Tamam durayım hadi. Kapıyı kapatayım mı?
Ha ha kapıyı kapat, ben bir tuvalete gidip içindeki kötülükleri arındırıp geliyorum.
Tamam hadi bakayım.
Siz tablete mi gidiyorsunuz tuvaleti yapmak için? <laughs>
Kızlar bu kızlar gitti galiba. Ben yakayım bunu.
Yak yak.
Yok ya yakma dur dur.
Gitti gelme. Allah Allah. Adam sıçmaya gidiyor. Beni de başına bekçi tutuyor ya. Ben size bir şey ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çeşit çeşit insanı bilmiyorum.
O gülüş de bundan geldi. Bundan gelmediyse ben iyiyim. Adam adam gülmedi ya. Adam bildiğin kişnedi ya. Bak hele başında bekliyorum ben de salak gibi ya. Allah Allah.
Ya bir şey olmaz.
Aga sıçmaya gidiyor. Ben de başında bekliyorum. Vallahi güzel.
<laughs>
Bir de bana maymun diyor ya. Kendi evrim geçirmiş bildiği yok.
Yok ya ben evrime inanıyorum artık. Bu evrim tam geçirememiş. Bu yarıda kalmış bir dinozor.
Dinozor.
Abisi boçuk o boçuk.
Yok ya. Allah'ım. Hadi sıçaydım, bu nasıl sıçmaydı?
Adamın gülüşe bak ya.
Tövbe ya Rabbi tövbe ya. Şaban'ın filmi gibi ya. Diyor ya ağanın pokunun üstüne pok mu olacak? Ben B S girdim.
Kanka yalnız gelir melir de valla.
Ya gelsin, ondan şeyim var sanki.
Dinler bak.
Dinlesin. Bir git ya.
Of silah bulamadım ya. İki tane Uzi ile dolaşıyorum.
Ben de bulamadım. dört. Şu dört x isteyen var mı?
Ben de Ozi ile Scar var.
Bir de yemin ederim ge- gelin bir bakınsana adam sıçar modunda duruyor ya. Allah belanı vermiyor senin ya.
<laughs> Dur bir dakika.
Gelinsene ya vallahi diyorum ya şaka ben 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 şaka mı ya bu, bu ne ya?
Tipe bak. Bıyıklara bak.
Allah Allah.
Bakayım ya. Dur dur dur. Bakayım bir çok merak ettim.
Pos bıyıklı dayı.
Bıyığının kenarına sıçayım senin.
Yazık, garibim. Herhalde kabız olmuş.
Gelin ya boş verin gidelim. O sıçayım geleyim diye ne kadar onun baş ikiye bölünür.
Küçük küçük.
<laughs>
Ya ben şeyde yapmak istemiyorum şimdi. Yaş falan büyüktür, ayıp olur diye.
Vallahi yaşını da söylemedi değil mi?
Ya garip garip konuşuyor.
Şöyle bakarsan o kadar masum duruyor ki. Ama
<laughs> Şaka gibi ya, yemin ediyorum. Kapat da kapıyı, görmeyeyim şunun yüzünü ya.
kanka beni de içeriye kapattın. <laughs> Aşkım.
Çık çık dışarıya çık. Adam tuvalette müsait değil. Ya yemin ediyorum rank kasıyoruz diye bekliyorum. Çık artık. Ne, ne tuvalete niye? Tuvalete mi gittin? Nereye gittin? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bence tuvaletin deliğine düştüm, çaktırmayın.
Ben bir araç bulmaya gideyim. Alanda uzak.
Kapıya yazalım mı kanka?
Git burada bir tane burada bir tane şey var.
Şurada motor var da dört kişilik bulmam lazım.
Burada da şey var. Buggy. Ben şu buggy'yi alayım geleyim.
Ben sen al.
Bugün oyunda çıkartamadık ya.
Aynen.
Of, sabahtan beri ölüyoruz salak gibi.
Ya eşleşmeden değişik değişik insanlar geliyor ya. Kanka bizim şansımız yok.
Hiç sorma.
Ha geldim geldim.
Hele şükür.
Şu an var ya.
Biz, biz de dedik herhalde.
Sen sıçmaya mı gittin? Yatmaya mı gittin? Sabahtan belli beni başında bekle diyorsun.
Kusura bakma. on iki çocuk yapınca portostat yapıyor.
Tamam bırak on iki çocuğu. Sen şu arabadan in hele bir.
Niye la?
Biz ikimiz gideceğiz Melek'le.
Ha. Ya hadi git.
Gel dayı gel, ben seni götüreyim.
İzin, izin, izin çıktı git kanka.
Ya bu da alıyor ya. Sabahtan beri adamın sıçmasını bekliyoruz burada. Farkında mısın? Bir de salak gibi tuttum adamın başını bekliyorum. Sıçsın da gelsin diye.
E demek ki salak mısın la? Salak.
Yaptık bir salaklık. Doğru söylüyorsun.
Gerizekalı embesil.
Ya senin yaşın kaç? Ben senin yaşına göre konuşayım ya.
Benim yaşım elli bir.
Sen antropoza mı girdin ya?
Ne diyorsun oğlum sen? Allah'tan bir tuvalete gittik lan.
Sen tuvalete gitmedin.
Antropoz ne lan?
Sen tuvalette yatmaya girdin.
Tamam da oğlum ne yapayım yani ya? Portostat var bende lan.
Ney var?
Portostat, portostat.
Dayı Allah belanı vermeyin.
Protez.
Elim ayağım karıştı. Arabayı şeye vurur.
Doğrusunu ben de unuttum var ya.
Allah senin belanı vermesin lan.
Neyse kanka üstüne gitme. Dayı protez taktırmış.
He sen çok gördün protezin şeyini.
Dayı niye ettin de protez? Dayı, dayı, niye, dayı niye ettin? Yüzüstü mü düştün de protez taktırdın?
Yok senin gibi on iki tane çocuk yapınca yani malum yani dayanamıyor.
Dayı keşke bir tanesi bana çekseydi. En azından şu an elli bir yaşında oyunlarda sürünmezdin.
Sen ben ne için oyuna girdim peki?
Neyi? Çocuklarımı mutlu etmek için mi girdin?
Yok. Zevkime düşkün olduğum için.
Allah Allah. Bu nasıl bir zevk ya.
Ha. Sen neye girdin? Karı kız için girmişsindir. Nereden olacak?
Dayı gerek yok ki, benim Ayşem'le Meleğim var burada, yetiyor bana.
E tamam oğlum. Karın kızı peşinden koşuyorsun.
Seni alakadar eden bir durum yok ki.
E tamam da oğlum senin de alakalı yok mu la benim oyuna girmem pezevenk?
Bak, bak dayı. Pezevenk değil, terbiyeni takınarak konuş da bak ben de sana bir şey söyleyeyim. Senin yer, senin yerin bura değil. Sen git huzur evinde ara.
Tamam oğlum senin babanın oyunu mu la? Senin babanın oyunu mu?
Yok babamın oyunu değil. Ben sana oynamana bir şey demiyorum da.
E tamam sana nasıl oğlum istediğim yerde dururum la.
Yok. Dayı canın cehenneme ya. Ne halin varsa gör. Gelin kız buraya sizde.
Senin canını cehenneme la. Pezevenk.
Daha hala pezevenk diyor ya. Aşağı bak ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sana ne la? Söyleme.
Ben yine de söyleyeceğim. Sen oyundan çıkınca benim profilime gir, tamam mı? Benim tipime bak. Ondan sonra gece rüyana çıplak geldiğimi düşün. Bak bakayım ertesi günü kalkabiliyor musun?
Ben de sana bir tane fotoğraf atayım mı?
Sana sana bir sana sana bir inme insin.
Ben de sana bir fotoğraf atayım mı la?
Ne yatacak? Bir daha söyle.
Sana bir tane fotoğraf ben de atacağım buna. Ya siz neye gülüyorsunuz?
Şu
Benim
Fotoğraf.
kızlar kızlar kızlar
kıçım açıkta mı ona mı gülüyorsunuz ya?
Dayı konuşman değişik.
kızlar şuna
Ne yapalım?
E konuşmam ne işi?
o söylediği kelimenin.
Senin sanki konuşman çok normal sizin ya.
Normal.
Allah Allah.
Dayı sen nerelisin?
Sen hele işine baksana la pezevenk.
La Allah Allah. Şaka ağızlı ya.
Oğlum bak bana deme senin babandır ipne.
Ben sana ben sana yavşak demedim. Şaka ağzı dedim.
Tamam o zaman ben de nene ne diyeyim? Nenesi çılgın. He?
Ee, doğru. Nenem çok çılgınmış.
Belli koymadığı kalmamıştır kesin.
Bak bak bak.
Tamam ya. Çok şey yapmayın.
Ya tamam da biz bir şey demedik ki.
Bence de ya.
Diyor ki fotoğrafına bak.
Ya ya ben ben kötü bir şey mi dedim?
Oğlum bak sen.
Ben kötü bir şey mi dedim? Ben dedim ki
Sen tamam da oğlum bak bir dakika la bir dakika la. Gelmişsin burada embesil embesil konuşuyorsun. Pezevenk. Senin gibilerin cebine çıkarıyorum la ben.
dayı dayı bana bak lan dört numara. Aramıza gelen sensin. Hakaret eden sensin. Bak ben sana kötü bir şey demedim.
Oğlum seni babanın oynayayım la. Seni babanın oynayayım la.
Tamam ben sana kötü bir şey demedim ki. Gel dedim beraber oynayak dedim ama senin başın oynuyor.
Sen ne lan? Oğlum bak ben dinle manda çıkarma ha. Kıvrak.
Ya oho, iki lafa dinden imandan çıkıyorsan.
Kismin oğlum sen. Gelmişsin burada artık yapıyorsun kızların yanında.
Ya benim kızların yanında niye artistlik edemem? O kızlar zaten beni biliyorlar.
Ya biliyorlar. Kızlar bu pezevenk değil mi?
Sen kendini ispatlamaya çalışıyorsun ya.
Oğlum ne yapacağım oğlum ben?
Aynen.
Bak hala
Benim kim olduğumu bilsen var ya abiyle yuvarlak olursun yuvarlak yumuşak.
ne, ne olacak? Ne olacak? Bir daha söylesene.
Ha.
Sana yumuşacık dedi.
Bu adam tekerlek ya. Lakin bu adam tekerlek, ben size söyleyeyim. Hırs yapmış.
Al işte buyur, ne yaparsan yap.
Oha yani.
Ben hiçbir şey demiyorum daha ya.
Yok artık ya.
Yorum yorum yapmıyorum ya. Ne yiyorsun ya
Dayı
Tarlayı mı
Allah aşkına?
mikrofonunu kapatır
Ne bir şey
yiyorsun? Ne yiyorsun?
mısın?
bir şey mi yiyorsun? Biriyle neyle sevişiyorsun sen? Ahırda inekle falan mı sevişiyorsun? Ne diyorsun ya? Bu nasıl bir ses ya?
Kusura bakmayın sesim kapalı diye zannettim de.
Ne yaptın?
Dayı senden bir şey isteyebilir miyim?
Adam var adam.
Dayı işaret at, adam nerede?
İşaret önümde.
Önün nere?
Nasıl işaret önünde?
Önümde mi önümde? Mifodur fifodur nedir önümde?
<laughs> Info
Ne?
Kendini diyor, kendini.
info.
Kendini diyor kanka.
Ya siz gelin benimle ya. Boş verin ya. Vursunlar şunu kurtarak ya.
Oğlum ben vurmam vururum. Pardon vurulmam vururum olacaktı ya. Benim ya diyor.
<laughs> Tamam dayı, anlıyorum. Anlıyorum ızdırabını. Şu anki çektiğin, yaşadığın şeyleri anlıyorum dayı ben senin.
Bak ismin neydi senin? Senin ismin neydi?
Ne yapacağım benim ismimi ya? Sana ne benim ismimden?
Düzgün bir şey diyeceğim. İsmin neydi?
Mesut.
Bak Mesut. Benim sana bir zararım var mı? Yok. E sen niye hala benim üstüme geliyorsun ha? Pezevenk.
Ya ya bak işte sen laf söylüyor. Ben sana kötü bir şey demedim ki ya. Yavşak konuşuyorsun diyorum, daha hala diyorsun ki pezevenk diyorsun ya.
E tamam oğlum ben seni büyüğünüm la döverim de sayarım da la.
E ben tamam da ben sana lalesi dedim mi ya?
Git nenene söyle oğlum o lala şeyini.
Ya şu an oyunda benim nenem yok. Sen varsın, ben varım ya.
O sen oyuna gerek yok ki sen adres ver nenene gelirim ben.
Allah Allah.
Tamam hadi gel gel. Hurilerini de al gel.
Sana ne ya benim hurilerimden? Çık git. Nerede ölüyorsan öl de kurtarak senden ya. Sinirden elim ayağım bak.
Ne ne halin varsa gör pokumu yiyin üçünüz de.
O he?
Dayı
Ya şu
Ne?
niye öyle diyorsun?
konuştuğu şeylere bak ya, diyor ki ya var ya yemin ediyorum ya. Git düşman seni vursun, tamam mı?
Çok ayıp ya.
Git düşman seni vursun, bir de senin o kötü tabutunun üstüne sıçsın da göreyim ben seni.
Tamam lan ilk önce ölen pezevenk olsun mu lan?
Beni kaldır beni kaldır diye. Tamam ulan olsun lan.
Tamam.
O birazdan boku yiyecek zaten. Öyle ilk ölen pezevenk olacak ya, daha yürümeyi bilmiyor anasını satayım.
E oğlum göreceksin sen ben sen benim.
Tamam tamam göreceğiz ya.
Ta ciğerimde hissettim nefesini. Nasıl alıyorsun da?
Sen git önce zıçtığın boku temizle Naciye.
Soluksuz ölecek adam.
Şu konuşmalara bak hele. Aa, vallahi gülmeyin bak, siz gülüyorsunuz ben geriliyorum ya.
Tamam da oğlum sen ne diyorsun lan sen?
Siz güldükçe bu da.
Oğlum sen ne diyorsun lan?
Hayır.
Ben takım arkadaşlarıma söylüyorum, sana bir şey demiyorum.
Sinirimden gülüyorum şu an.
Siz gülüyorsunuz, bu da kendinde bir şey varmış zannediyor ki hala konuşup konuşup duruyor ya.
Ha- hayır kanka ya.
Oğlum sen benim zaten dengim olamazsın dengim dengim.
Sin
Sen git baban gelsin gel lo.
Seninle ben zaten aynı şey olmayız yani. Denk olmayız. Seninle benim aramda üç kuşak fark var. Merak etme sen.
Tamam da oğlum tilki gibi niye peşimden geliyorsun ne o zaman?
Ben senin peşinden gelmiyorum ya. Alana geçiyorum. Bak bakayım.
İnşallah kıçından çıban çıkar, ne diyeyim artık.
Sana ne ya benim kıçımdaki çıbandan? Dişlerinden mi patlatacaksın? Melek, Melek hadi, Melek hadi karşıya geç Melek.
İğrençsiniz ya. Yeter artık. Tamam.
Ya beni sinir etti bu ya.
Ay çok
Allah Allah.
ya kanka yeter artık ya. Vallahi midem bulandı.
Ananı arvadını satayım, adam var mı lan? Allah senin belanı vermesin.
Kızlar şuna karışmayın da şu bir ölsün de şu bir pezevenk olsun ya.
Help! Help!
Ya lanet olsun ya.
Help! Help!
Ya benim sinirlerimi gerdin. Bak düştüğünüz duruma bak ya. Oh be, sesi gitti, kurtardık.
Oğlum adam var lan.
Hala burada.
Adam var da kör müsün? Baygınım Allah Allah.
Benim ölmemem lazım. Senin pezevenk olman lazım.
Allah belanı vermeye senin. Şu düştüğüm duruma bak ya. Senin yüzünden oldu bunlar ha. Benim elim ayağımı titrettin, sinir ettin beni.
Aha.
Bak şu düştüğüm duruma.
Vallahi pezevenk oldun.
Ha.
<laughs>
Ha. Ya şu gülüşe bak. A- az önceki evrim geçirememiş yarım kalan adam buymuş bak. Oyunun başında gülen.
Oğlum yiyor mu lan? Gel sana fesat atalım la.
Ya bırak Allah'ını seversen, daha ne konuştuğunu bilmiyorsun.
F S.
Ben seninle nefese atacağım ya.
Yiyor mu lan? Vıcık vıcık vıcık.
Tavayı kafasına yiyecek, bayılıp gidecek. Ondan sonra da beni dövdüler diye evde dolanacak.
Gel test edelim oğlum, korktun mu lan?
Lan neyinden korkayım senin? Bulaşık süngeri görmüyor musun?
Kanka şunu
Ağacın dibine yattın. Kalkmıyorsun bile ya. Adam beni bitiriyor da oradan destek bile vermiyorsun. Ondan sonra da rank benim işim diye dolanıyorsun.
Pe- Senin yerine pezevenk olmak istemedim sen varken.
Yazıklar olsun sana. Daha bir şey demiyorum sana.
kanka ben senin yerinde olsam bu lafın altında kalmam.
Önümde adam var.
Hadi, hadi diyelim ki hadi beni kurtarmadın. Ayşe de öldü, onu da kurtarmadın.
Good luck, mates. Luck, mates.
Önünde adam var diyor.
<laughs>
Burak ya, yemin ediyorum sürüngen ya, işte böyle oyun oynadığını zannediyor.
Gel gel. Ayşık gel. Ayşık mı senin ismin lan, gel.
Yarım ya, yürüyüşe bak, yürüyüşe.
Melek melek.
Gel. Gerçi meleğe de benzemiyorsun da.
Dikkat et Ezrail'in olurum.
Herkes,
Dikkat et, Ezrail'in olurum ha. Ezrail.
Bak ya senin ağzını burnunu kırarım ya.
adam herkese bir kulp taktı ya.
Benle düzgün konuş. Ha
Seninle kararım, seninle kararım bilmem ne yaparım. Aa lan ben bu viskiyi alacağım lan.
delirtiyor beni ya bu.
Bir tane de taramalı alacağım. Anasını arvadını ağlatacağım lan.
Ne alacaksın?
Bir dakika hele dur. Ananı arvadını satayım lan.
Aha çok şükür.
Gel gel gel. Ağaca
Adaletin
Kaldırma kız
gel.
bu mu dünya?
ölsün.
Ağaç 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 ağaç. Buraya gelsene.
Araç ne ya?
Oğlum manyak mısın la? Bu kim la o?
Oho abi nasıl oyuncularla oynuyoruz ya, bu nedir böyle ya? Gerçi İran'ın başı sensin pezevenk, sen alıştırmışsındır bunları. Bana pistoncu Cemşit'e küfredersin ha. Şöyle olursun ha.
Kim aldı bu salağı ya gene ya? Of. Ben çıkıyorum ya.
Ben aldım bir dur ya. V S, V S atalım deyip duruyor ya.
Hayır ya, ben çıkıyorum kanka ya. Ben salmayın bu salağı dedim. Gene çağırdınız lobiye.
Dur ya, çıkma ya.
Hayır, çıkıyorum ben ya. Oynayın siz.
O niye gitti ya?
Allah. Niye gidebilir acaba? Seni aldık diye gitti.
E oğlum fesat atmayacak mıydık la?
Ya tamam V S atacağız da arkadaşlarımla aramı bozuyorsun.
E oğlum oğlum arkadaşlarına bir şey demedim ki. Sen dedim sana korkuyorsan gelmeyeyim. Korkmuyorum dedim, ben onun için geldim. Yoksa gidebilirim korkuyorsan.
Evet korkmuyorum. Niye korkayım? Senden neyinden korkayım senin?
Tamam hadi kur kur. Hadi kur. Evi kur oynayak hadi.
V S'yi isteyen sensin. Sen kuracaksın. Ben mi kuracağım?
Bende ev kartı yok ki.
Yok mu?
Yok.
Ev kartı Allah'ım ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ben de kurmayı bilmiyorum. Nasıl olacak şimdi?
Durun ben kurayım size. Bende var.
Valla o da senin salaklığın.
Tamam şu ya sen de ev sen odaya ev kartı de sen salak olma. Ben oda kurmayı bilmeyince ben salak olayım he mi?
O da senin salaklığın diyelim yani. Deseydin.
Ya yemin ediyorum çattım ben bu adama ya. Akşam mı sabah mı yemin ediyorum ya.
Gel la gel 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 hadi gel, bir kafanı kırayım da aklın başına gelsin gel.
Şu şu adama şu adama arkadaşlık atar mısın Ayşe?
Ama bir şartım var. O zaman Ayşe miydi senin ismin? Jezebel.
Evet.
Tamam ben sana arkadaşlık attım, kabul et, seni odaya sesleyeceğim.
Ayşe.
Yalnız sen bana biraz az gelirsin. Ayşe da gelsin.
Allah Allah. Ben tek başıma yeterim sana.
Oğlum ağlama sonra bak.
Ya niye ikimiz sen tek oluyorsun? Teke tek atacağız işte.
Olsun sen bana az gelirsin ya. Sen zahmet ya.
Allah Allah Allah. O kadar da güveniyorsun kendine.
He.
Ya beni katmayın. Ben zaten bu adamın neresine sıkayım ki yani? Ben izleyeyim siz, olmaz mı?
E peki. Arkadaşın ağlarsa gelirsin.
Vallahi dayı kimi ağlar görürüz şimdi.
Görürüz görürüz size zahmet. O mikrofonlarınız açık olsun da seslerinizi duyayım.
Tamam.
Ne?
Bir de gitmiş İzabel'in belini çalmış.
<laughs>
<laughs>
Ya psikolojimi bozdu ya bu adam.
Hadi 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 psikolojine tüküreyim sen hadi.
Çık çık. Çık hadi odayı kurar.
Sen dur oğlum dur. Benim ayarlarımla oynadın ulan. Benim psikolojim bozuldu. Benim adım Pistoncu Cemşit oğlum, Pistoncu Cemşit. Ben sana neler yapacağım neler. Bir dakika nerede la benim ayıcık göz değil la. Maskemi de alayım bir dakika yeğenim.
Her şey güzel de küfür etmesi hoş bir şey değil ya. Kafanı kıracağım onun ya. Tiplere bak la tiplere. Vay ne mi tip o kadar diğeri böyle. Yani Sigma kuralı bir. Sesi çoğalt. M yirmi dörde geç. Tümünü aç. Keyfine bak. Şimdi soracak elbisen nerede diye. İnşallah.
Team match, let's go.
Ve Sigma kuralı iki cara yak. Ya Allah.
Kill.
The blue team has scored for the first time!
Dayı bende otomatik var.
Tamam oğlum sen de otomatikse bende de M yirmi dört var. Otomatik varmış. Biz de otomatiğe geçeriz.
Enemy down.
Oğlum bu ne yapıyor la?
Tamam.
Cover me.
Öldü diye bırak.
No mercy. Kill.
Bak ya.
Bak küfür hiç yakışmadı sana.
Expired.
Ya. Oha lan.
Oha ya. Aha.
Sen aldın ya az önce bot gibi oynuyordun.
Killing spree for the blue team!
Az önce bottun ya. Ne oldu bu elbiseler falan nereden geldi?
Her yerden gelir yavrum. Çok yoruldum vallahi sana söz yetiştiremem ya.
Reloading. Target down.
Örgenmeyi oyna da gel. Yok lan oynamayı örgen de gel.
Dead. Cover me.
Ben yok ki. Sen kismenle. Kiminle fesatını bilmiyorsun ki oğlum.
Clear.
Sen kiminle fesatını sandın la?
Sinirimi bozdun. Sin Bak hele ne atıyor bu?
No mercy.
Salak mısın la?
<laughs> Yumruğu atamadın ya lan yumruğu.
Reloading. Kill.
Adamdaki silahlara ne?
<laughs>
Cover me.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya adamlardaki silahlara bak.
Target down. Reloading.
Expired!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Cover me!
Bekle oğlum, ben seni rutik butiklere vuracağım.
Kill!
<laughs>
Target down! Reloading!
Oğlum bu oynamayı... Oğlum ne oldu lan sana?
Kedi gibi sağdan soldan çıkıyorsun ha.
Hadi lan.
Clear!
Hadi lan.
Cover me!
Ha.
Reloading!
Sen ne diyorsun ya öyle?
Ne oldu lan?
Bu desenler, bu elbiseler falan filan yok. Sinirimi bozdun sen ilk elden de ondan oynayamıyorum şu an.
Niye lan bunlar olunca mı insan oynayabiliyormuş?
Ya onunla alakası yok da. Bir şey demiyorum sana ya. Sen TikTok falan mı çekiyorsun ya yoksa? Milletle böyle dalga mı geçiyorsun? Arkadaşım soruyor. Merak etti.
Arkadaşın oradan laf atmasın. Ben TikTokçu mikitokçu değilim. Ama ben biriyim. Ben biriyim. Ben sen oyna, ben sen lafı oyunun sonunda söyleyeceğim kim olduğumu.
Ya bu
Hadi. Hadi bir tane vursana.
bu bu ismi bile söyleyemiyor ya.
Oğlum bu oyuncular var ya, bu insanlar kafayı yemiş la.
Target down!
Bir de utanmadan Kalaşnikov almış yeğenim.
No mercy! Cover me!
Oğlum Kalaşnikov senin neyine la? Kıvrak.
The blue team is in the lead.
Adam oyuncuymuş biz ya.
He he. Ben oyuncuyum tabii oğlum. Benim adım Yenilmezler Ceşmut. Ceşmit lan, Cemşit. Ya bu Sivaslı benim kafamı da bozdu ya. Oğlum nerede lan bu?
Expired!
Çay elinde Rize'ye giderim yarı yarı giderim yarı yarı
Nice shot!
Ya yari yari giden.
giderim. Ne oldu lan? Havan mı söndü Sibop?
Kill!
Havan mı söndü lan Sibop?
Sanki
Reloading!
No mercy!
Sipov.
Bizimki su tabancası sanki.
Cover me!
Sipov. <laughs>
Killing
Enemy down!
Sipov.
spree for the blue team!
Hadi oğlum hadi sen git büyüğün gelsin hadi.
Nice shot!
Hadi sen git büyüğün gelsin hadi.
Reloading!
La oğlum ne gerek var kendinizi etiket ediyorsunuz la.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aferin lan kerata.
Kim?
Aferin lan kerata. Neredesin lan? Bak bak. Bak bak hareketlere bak.
Target down!
Abi ya elim ayağım karıştı.
Blue team victory!
Benim adım Doşemeci Cemşit. Kim olduğumu inşallah öğrenmişsindir.
Eğer sen eğer sen TikTokçu değilsen ben de adımı kazırım. Ben de bir şey bilmiyorum.
Nereden anladın lan benim TikTokçu olduğumu?
İlk oyundaki elbiselerine bakıyorum. Şimdiki elbiselerine bakıyorum. Bir şey demiyorum sana.
Dayı cidden sen TikToker mısın?
Yok ben YouTuber'ım. <laughs>
YouTuber.
Allah'ım ya. Seni kim izliyor acaba? Merak ettim ya ben.
Gidiyorsun YouTube'a yazıyorsun X on dayı yaz gel hadi. Hadi hadi.
Bekle Ayşe, geliyorum ya. Bakacağım harbiden.
Gidipmişken bir de abone ol lan.
Olur olur.
Çoy elinde Rize'ye giderim yare yare giderim yare yare.
Ayşe. Ya bir sus Ayşe. Ayşe.
Efendim
Gir gir bak gel. Elim ayağım titriyor şu an. Ben daha bir şey demiyorum. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Allah'a emanet ol. Sen de bak gel.
Nere lan?
çıktı. Dur ben de bakacağım bekle.
Oğlum korkmayın lan. Azrail değiliz lan. Sadece biraz kapak yapıyorum o kadar. Burasının kapağınız olsun lan, ne olmuş?
Dayı Allah senin belanı versin. Sana başka hiçbir şey demiyorum tamam mı?
Sana Allah belanı versin. Tövbe lanet gelsin sana. <laughs> Ya arkadaş adam olun ya adam olun. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Hayırlı günler yeğenlerim. Ben uyumaya gidiyorum valla. <laughs>
She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Yarın takip etmeyi unutmayınız. <laughs>